Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynuyoruz. İlk bu oyundan başlayacağız.
Bu oyun çok eğlenceli değil mi abi?
Aha.
Abi, abi suya su basalım mı?
Hı?
Su basalım mı?
Takip etmeyi, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmaya. Like atmayı da unutmayın. Like atmazsanız sopa gelir. Bir de terlik gelir.
Anneme söylerim.
You got anything I could read for a few minutes?
Bak, bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz tırmanabiliyor.
Bunu, bunu yaparsam,
Stretch me! Oh, that's better.
kafasını ayırırsam bırakmadan on saniye beş bin like gelmeli.
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Söz mü? Söz etmiş.
Wow. What do you think?
Kafayı alamıyor.
I'm silly putty? Wow. Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Şimdi
Arkadaşlar. Kafaya alamıyoruz. Kafaya. Kafa gelsin bize. İzin vermiyor.
I'm not happy that way.
bekleyin arkadaşlar.
Oh, that's better. My bones. I'm getting longer.
bir, iki, üç,
Bir, iki, üç,
I'm getting longer.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
beş, sekiz, dokuz. Tamam, on bin like gelsin arkadaşlar.
Oh, I almost like that.
elli bin.
Abi su basalım ya.
Buradan
Aa, bombalar gelsin.
Kampanyaya doyamayanlar için
bu
O yedek sanıyor arkadaşlar.
yedikçe indirim devam ediyor. Dilediğin lezzette ilk siparişinden sonra.
Arkadaşlar.
bu ne acaba?
Brother!
Arkadaşlar bakar mısın? Arkadaşlar ama zıplıyor, haklısın.
Boring.
Ama arkadaşlar bomba patlamıyor.
Mind if I catch a nap here?
Şimdi
Ayağını kapat. Aç şurayı.
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while. You can do it!
Hadi arkadaşlar, arkadaşlar şansımıza karakter geldi.
Üç hakkımız kaldı. Şansımıza.
Arkadaşlar.
Tekrar.
You win!
Arkadaşlar.
Oo,
Zaten minik istiyor. Aa. Oo, W W
Görüyorsunuz bu patlar.
Evet arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Ve öbür oyuna geçelim.
Ateş.
Öbür oyun bu.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Hani bir gün arkadaşlar hani bir gün bunu oynamıştık, çok eğlenceliydi. Grape. Evet. Nerede başka? Söyle bana. Söyle. Aha, iyi. Aha. Islandı. Ha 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 ha. Islanacağız. Islanacağız.
Donduruyorum. Başladım. Bana oynatıyor, ondan başlattım. Yoksa başlatmaz.
Arkadaşlar yaptık.
Evet.
Arkadaşlar özür dileriz.
Başlattım.
Arkadaşlar hızlı gidiyoruz şu an. Yaşasın.
Bu asla bir reklam değil.
Arkadaşlar. Dünyadaki en reklamsız şey. Ne ne ne.
Şimdi bu ne?
Arkadaşlar. Allah ben iyi yaptık. Arkadaşlar arkadaşlar. Aa, evet. Aa, evet. Aa, evet. Allah, o bile.
Arkadaşlar bu asla bir reklam değil. Bakın zaten şimdi çarpı yazdı. Tamam arkadaşlar. En baştan tekrar bu çok güzel.
Arkadaşlar
Ah.
Arkadaşlar. Abi
Ama arkadaşlar.
tam.
Uf, bu asla bir reklam değil. Bu asla bir reklam değil. Asla. Tamam.
Tamam mı arkadaşlar?
En baştan.
Allah arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Allah Allah.
Allah! Bu asla bir reklam değil. Asla. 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 Tamam. Bu asla bir reklam değil. En baş.
Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar geldi. Al arkadaş.
Arkadaşlar. Bu asla bir reklam değil.
Arkadaşlar. Evet, çizimimiz bitmiş.
Şimdi başka oyun derken. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı
Bizi takip etmeyi unutmayın.
unutmayın diyerek güle güle.